Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Ee, İzmir İstanbul yolculuğumuz noktalandı. Ee, yükümüzü boşaltacağımız yere geldik. Bugün size e, uzun yola çıkarken yapmanız gereken kontrollerle ilgili bir video paylaşacağım. Ondan önce e, aracımızın içini de bari görmüş olun. Bu yeni Scania. Buyurun. Bu muavin arkadaşımız. Bu arkadaşın adı Bayro. Bunun ağzı var, dili yok arkadaşlar. Bu konuşmaz, hiçbir şeye karışmaz. Ne cam siler, ne paspas silkeler. Sadece yolda bana arkadaşlık eder. Yemez içmez, masrafı da yok. İyi yanı o. Kemerini takar her zaman. Bayro ile beraber seyahat, seyahat ediyoruz biz. Şimdi konumuza gelirsek, e, uzun yola çıkmadan önce yapabileceğimiz rutin kontroller. Aslında sadece uzun yola değil, hani ayda bir kere vaktiniz oldukça e, yapabileceğiniz kontrollerden bazılarını paylaşayım sizinle. En önemli kontrol araçlarımızda biliyorsunuz e, motor yağ kontrolü. Motorun en önemli e, parçası demeyeyim, yani en önemli sıvısı nasıl insanlar için kansa motor için de yağ. E, yağınızı kontrol edip de yola çıkmamız lazım. Yağ kontrol etmemiz için şimdi yeni model araçlarda arkadaş elektronik arkadaşlar elektronik yağ kontrolü var. Nasıl elektronik yağ kontrolü var? E, aracı çalıştırmadan önce kontağı açıyorsunuz. E, belli bir süre bekledikten sonra araç kendi kendine yağını ölçüyor. Yağ okey işareti verip e, yağı ölçmüş oluyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Eski tip araçlarımızda da yağ çubuğunu çekiyoruz yerinden. Güzel bir bezle yağ çubuğunu siliyoruz. Tekrar yerine takıyoruz. Tekrar yağ çubuğunu çektiğimizde yağ seviyesi minimumla maksimum arasında, maksimuma biraz yakın seviyede olursa bu uygun oluyor. Tabii yağını ölçmeden önce e, aracı istop edip düz bir yerde ölçümünü yapın ve e, bir üç beş dakika beklesin araç istop ettikten sonra ki motorun üst taraflarındaki yağ süzülsün, tam yağ oranını, yağ seviyesini kontrol etmiş olun. Bunun yanında yağdan başka motorumuz için önemli olan nedir? E, soğutma suyu seviyemiz. Soğutma suyumuz e, tam olmalı. Eksik suyla yola çıkarsak ya da su eksiltmiş olursa aracımız yolda hararet problemiyle karşılaşabiliriz. Bunu da motoru açtığımızda e, genleşme kabının üzerinde yine maksimum minimum seviyesi var. Oradan seviyeyi ölçüp suyunu tamamlayabilirsiniz. Şuna dikkat edin sadece. Aracınızda genelde şimdi yeni araçlarda e, devamlı antifriz vardır. Suyunu tamamlarken e, suyla da tamamlayabilirsiniz ama antifrizle tamamlamakta fayda var. Suyla da tamamladığınızda antifrizinizin derecesi düşecektir. Ama antifrizle tamamlarsanız aynı dereceyi korumuş olursunuz. Bu önemli. Bazı arkadaşlar şey diyebilir şimdi, ya araç zaten su eksilttiği zaman söylüyor, yağ eksilttiği zaman söylüyor. Tamam arkadaşlar, araç su veya yağ eksilttiği zaman söyler. Diyorum, diyelim ki aracınız yolda gidiyor, yağ lambası yandı, yağınız eksik dedi.
Bunu tamamlayıp devam edebiliyorsunuz. Ancak yağ lambanız yandığı zaman minimum seviyenin altına düşmüş oluyor. Yani motorunuzda bir aşınma meydana gelmiş oluyor. Bu aşınmayı, bu zararı gidermek için yola çıkmadan önce yağınıza bakmak. Yani bir şey, su, şöyle anlatayım. Su testisi su yolunda kırıldıktan sonra bakmanın bir anlamı kalmıyor. Yolda rezilliği çekecek olan sizsiniz. Yanınızda yağ vardır, yoktur, yağ lambası yandı. Ondan sonra milletten yağ mı dileneceksiniz? Yani yola çıkmadan önce belirli bakımlar yapılır. Başka bakabileceğiniz şey, e, şu arkadaşa bir yol verelim. Şöyle aracımızı geri alıp. Başka bakabileceğiniz şey, e, silecek su seviyesi ve silecek suyunun e, antifrizli ve ilaçlı olması. Silecek suyunuz tam olması. Silecek süpürgelerinizin durumunu kontrol edebilirsiniz. Aracınızın hidrolik seviyesini ve fren balatalarını, gözle fren balatalarını bir kontrol edebilirsiniz. Ne kadar anlarsınız dışarıdan e, bilmiyorum ama kontrol etmekte fayda var. E, hidrolik seviyesini kontrol edin. Bunun yanında mutlaka mutlaka kontrol edeceğiniz en önemli parçalardan bir tanesi stepne arkadaşlar. Yedek lastik. Uzun yola çıkmadan önce yedek lastiğinizin basıncını kontrol edin. Yedek lastik arka bagajda e, genelde durduğu, durdu, uzun süreler durduğu için, fazla da kontrol edilmediği için bazen kendi kendine hava kaçırmış oluyor, inmiş oluyor, patlamış oluyor. E, yedek lastiğinizin basıncını kontrol edin. Yedek lastiğinizin sağlam olduğundan emin olun. Bir de arkadaşlar e, yanınızda, aracınızda eğer otomobilse, küçük aracınız varsa, e, şimdi yeni çıktı bu süpermarketlerde, aksesuarcılarda satılıyor. Araç lastik tamir kiti. Lastiğiniz patladığında lastiğin içine havayı basıyorsunuz. Aracınızın lastiği şişiyor. Sizi gideceğiniz lastikçiye kadar, en yakın lastikçiye kadar götürebiliyor. Böyle bir tamir kiti de bulundurmanızda fayda var. Ee, bunun yanında yola çıkmadan önce yine e, en önemli şey lastik hava basınçlarınızın kontrolü. Dört lastiğinizin birden hava basıncını, aracınız daha fazla tekerlekliyse, kamyon, tır neyse, bütün lastiklerinizin hava basıncının kontrolünü yapın. Bu hem e, size konforlu sürüş sağlayacak, hem yolda e, lastiklerinize zarar vermenizi engelleyecek önemli şeylerden. E, başka yola çıkarken bakabileceğimiz e, elektrik aksamı. Yani bizim dışarıdan e, elektrikli uyarı sistemiyle diğer sürücüleri bilgilendirmek için kullandığımız farlarımız, sinyallerimiz, geri vites lambamız, dörtlü flaşörümüz, plaka lambamız, e, bunları kontrol edip bunların yandığından emin olmanız, farlarınız, uzun kısa farlarınız, bunları kontrol edip yandığından emin olmanız sizin için e, iyi olacaktır. Bu şekilde yola çıkıp e, konforlu yolculuk yapabilirsiniz. Bu kontrolleri Bu kontrolleri şöyle söyleyeyim size, ayda bir kere, kırk beş günde, iki ayda bir kere devamlı yaparsanız devamlı kafanız rahat olur. Aklınızda bir şey kalmamış olur. Bu şekilde sürüş yapmanızı tavsiye ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik benim size uzun yola çıkarken anlatacağım bu. Yani sadece e, uzun yola neden önem veriyorsunuz derseniz, uzun yolda şehir içinde bir yerde bir sıkıntı yaşadığınızda her şeyi temin etmek kolay olabiliyor. Lastikçisinden işte yedek yağına, suyuna, yedek lastiğine, tamircisine, bunları kolay ulaşabiliyorsunuz. Ama uzun yolda e, bunlara ulaşmak zor. Atıyorum otobandasınız, size en yakın tamirci yüz kilometre, elli kilometre. Çağırdığınız gelmesi, kalması, sizin yolda çektiğiniz rezillik, bu gibi şeyler sıkıntı oluyor. Onun için uzun yola çıkmadan önce bu kontrolleri yapmanızda fayda var. Ee, bir de maliyet artıyor arkadaşlar. Yani normalde e, bugün bir lastikçiye gidin, bir lastik tamir ettirin. Atıyorum iki yüz liraya tamir ettirirsiniz ama yolda kaldınız, lastik servis çağırdınız. Ee, size yol yardım gibi lastik fiyatı yazıp iki yüz liraya tamir ettireceğiniz şey başınıza bin lira, bin beş yüz lira masraf, belki de daha fazla masraf açabiliyor. Ee, genelde yolculuklarımız tatil günleri oluyor, cumartesi pazar oluyor uzun yolculuklarımız. E, her yer açık olmuyor. Onun için uzun yola çıkmadan aracı e, bakıp hazırlayıp yola çıkmak hem yolda size kafanızın rahat bir sürüş sağlar. Şahsen ben kendim yola çıktığım zaman aklımda hiçbir şey kalmaması lazım. Dört dörtlük yola çıktığımda kardeşim benim her şeyim tam, e, kafam ağrımadan yolculuğumu tamamlayabilirim diyerek yola çıkabiliyorum. Çünkü bu yoldur, arıza olur, bela olur. Kontrolleri yapmakta fayda var. Neyse, daha fazla canınızı sıkmadan videomu burada sonlandırıyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna, takip etmek isterseniz takip butonuna basabilirsiniz. Hepinize hayırlı sürüşler, iyi günler.